Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlere oyunun en iyi altı tane top çevirme oyunu hızlı kontratak dizilişini göstereceğim. Sizi fazla sıkmadan videoya geçelim. Bu videoda tam tamına altı tane diziliş göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar iki bin abone çok az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Like de istiyorum. altmış like atarsanız zaten altmış gün önce altmış gün sonra yani ilk video atmaya başladım. altmış like atarsanız sevinirim. Ve Player of the Week'teki Lionel Messi'yi nasıl buldunuz yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sence özellikleri nasıl? Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Geriye gelen forvet olmasa daha güzel olacak ama neyse, dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim ilk dizilişimizle başlayalım. Ekstralar, kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım, ee, buradan Avrupa, biraz aşağılara ineceğiz. Spor Toto Süper Lig, buradan ilk olarak aşağı Adana Demir Spor'u seçiyoruz. Gidelim. Oyun planı, dizilişi değiştir. Varsayılan, bir dakika arkadaşlar. Otomatik seç, istatistiklere göre. Evet arkadaşlar, dört dört iki dizilişi, e, dört stoper hattının ilerisinde e, sağ kanat, sol kanat, iki kanat da göbek var arkadaşlar. Bunlar ofansif orta saha olmuyor. İleride de ikili santrafor hattımız var. Bu diziliş defansa yönelik bir diziliş. Orta kafa gol için çok ideal bir diziliş. Ronaldo'yu şuraya koyursunuz. Burası sol ayaklı biri lazım. E, Foden, Foden yerinde orta özelliğiyle buradan vuracaktır. Sağ tarafa da orta açabilen güzel bir tane sağ kanat yerleştirirsiniz. Buradan bu vurur. Lewandowski, buradan da Ronaldo vurur. Orta kafa gol için, hızlı topla kontrol için, top çevirme oyun için güzel bir diziliş. Arkadaşlar sesim kötü olabilir. Çünkü hmm, bayağı hasta oldum. Ama sizlere videosuz bırakmayacağım. Bu videoyu da bitirip sabahleyin izleyenler videoya like etmeyi unutmasın. Şimdi geçelim ikinci dizilişe. Bu dizilişi nasıl buldunuz yorumlara yazın. Ee, geçelim ikinci dizilişimize. O da Süper Toto Süper Lig'den Rüya takım, temel takım, Avrupa, Spor Toto. Ee, pardon arkadaşlar, biraz yukarı geleceğiz. Kasımpaşa'yı seçiyoruz ve gidelim bu diziliş nasılmış bakalım. Futbol oyun planı, dizilişi değiştir. Varsayılan dört bir dört bir dizilişi. Şöyle bir değiştirelim.
Sağ kanada kimi bırakırız? Buradan e, Mbappe'yi bırakırız. Göbek yerine bunu ofansif orta sahaya çekeriz. Bunu da ofansif orta sahaya çekeriz. E, Santrafor hattına Victor Osimhen daha iyi olur. Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen biraz daha aşağıda burada. Victor Osimhen daha iyi olacaktır. Çünkü forvet arkasına çok iyi sarkıyor. Özelliklerinde var mı bakalım. Pozisyon takibi galiba o olmak o büyük ihtimal. dört bir dört bir dörtlü stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha. Bunu ön libero seçerseniz iyi olur. Bu tam orta saha, ön libero olmasına dikkat edin. Onun ilerisinde iki tane ofansif orta saha, sağ kanat, sol kanat, bir tane de ileride santrafor var. Bu santrafor arkadaşlar defans arkasına çok güzel kaçmaktadır. Bunu da yeni gelen özellikle max hücum değil de onun bir öncesini normal hücumda kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi geçelim. Ee, videonun altına boş yapıyorsun, boş yapıyorsun yazmayın. Direkt direkt takır takır dizilişleri göstereyim size. Geldik mi üçüncü dizilişimize. Kullanıcı bilgileri, rüya takım. Ee, dediğim gibi videoyu like atmayı unutmayın dostlarım. Ve iki bin abone son dört veya beş abone abone olsanız sevinirim. Şimdi milli takımlara gideceğiz. Biraz aşağılara ineceğiz. Ee, biraz daha inelim. Azerbaycan'ı seçiyoruz arkadaşlar. Doğru duydunuz. Kardeş ülkemiz Azerbaycan'ı seçiyoruz. E-futbol oyun planı diziliş değiştir. Varsayılan yaptığımızda beş üç iki dizilişi karşımıza çıkıyor. Bu göbekler ofansif orta saha olsa çok mükemmel olurdu. Ama e, olmuyor. Şöyle değiştirelim. Bunu da Tonali ile değiştirelim. Bunu da şöyle değiştirip bunu da değiştirelim. Şöyle Varane'ı da buraya çekelim. Bu stoperde oynamıyor. Bu kötüymüş. Şimdi gelelim göbeğe. Thiago'yu. Yo, şu oynar mı göbekte? Bu da oynamıyor. Bu oynar. Evet. Şimdi arkadaşlar beş üç iki dizilişi. beş stoper hattının ilerisinde göbek. Göbek defansif orta saha. En ileride de ikili santrafor hattımız var dostlarım. Ee, bu nasıl bir diziliş denir? Ee, buralardan sağlardan ve sollardan uzun top kontrol oynayabilirsiniz. Hızlı topla kontrol oynayabilirsiniz. Orta kafa, kafa gol yapılır mı? Bunlar sağa doğru çıkarsa, bu da sola doğru çıkarsa orta kafa gol de yapılır. Ee, ne kadar kullanırsanız bilmem ama bu da iyi bir diziliş sayılabilir arkadaşlar. Dediğim gibi ne kadar kullanırsanız bilmiyorum. Sizin beş stoper hattı oynayanlar için ideal bir diziliş. Geçelim şimdi dördüncü dizilişimize. Ekstralar, kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım, Avrupa, tekrar milliye gidiyoruz ve en aşağılardan biraz yukarıya doğru çıkmaya başlıyoruz.
Belçika'yı seçiyoruz. Şimdi gidelim oyun planından dizilişimize bakalım. Oyun planı, dizilişi değiştir. Varsayılan. Ee, bu da değişik bir diziliş. Hemen toparlıyorum. Bir saniye alacağım. Şunları defans yapmayalım bence. Ee, şöyle şu geçer. Sağ kanatta kaç oynuyor bu? doksan bir yok. Hemen bir toparlayayım arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Şöyle Victor değil de Ronaldo orada dursa, onun yerine şöyle Lionel Messi alsak. Şunun yerine de sola kimi alabiliriz? Foden'ı alırız. Sağ kanada da güzel bir oyuncu, güzel bir oyuncu. Sağ kanatta Mbappe oynar. Şöyle buradan Mbappe'yi çekelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi doksan dokuz diyor buna. Şöyle bunu çeksek mi çekmesek mi? Çekmeyelim şimdilik. De Bruyne nerede? Takım oyun tarzını yükseltmesi lazım. De Bruyne geldi. Yo, hala küçük. Aman neyse. Arkadaşlar üç iki dört bir dizilişi. Şuradan bir en yukarılardan benim adamı seçeyim. üç iki dört bir dizilişi. Herhalde şundan oluyor. Bunun yerine bunu çektik mi tamamdır. üç iki dört bir dizisi, üst stoper hattının ilerisinde iki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, iki tane ofansif orta saha, bir tane de santrafor var. Fantazi kadrosu denebilir. Orta kafa gol var. Top çevirme desem var. Hızlı kontratak desem var. Savunma desem var. Bunları dost yaparsanız savunmada olur arkadaşlar. üç iki dört bir bir tık e, max defans değil de max defansın bir öncesinde normal defans oynarsanız iyi olacaktır. Hızlı top kontra da olabilir. Şimdi gelelim beşinci dizilişimize. Bu diziliş de çok güzeldi. Yorumlara yazın, bu diziliş nasıl bir diziliş, oynatılır mı? Yazmayı unutmayın. Ve sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve son olarak benden hangi videoyu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çekinmeyin dostlarım, çekeriz. Şimdi Avrupa tekrardan milliye gidiyoruz ve Kazakistan'ı seçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmına hangi videoları istiyorsanız yazmayı unutmayın. Ve ben top çevirme oyununa geçtim. Denebilir. Ee, şuradan göstereyim. Bakın şeyi aldım. Luis Roman'ı aldım arkadaşlar. Manchester City'nin şeyini. Dizişi değiştir. Varsayılan üç iki dört bir. Oo. Bu baya bir değişik bir diziş arkadaşlar. Ee, üç stoper hattının ilerisinde iki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, onlara yapışık iki tane de ofansif orta saha var. İleride de bir tane santraforumuz var arkadaşlar. Hızlı top kontrol için, orta kafa gol için, top çevirme oyunu için ideal bir diziliş. Zaten top çevirme oyununda geride kalıyor oyuncular. O yüzden bu dizilişe Pek sorun yaşayacağınızı sanmıyorum dostlarım. Dediğim gibi kullanmayı unutmayın bu dizilişi. Baya güzel bir dizilişmiş. Ben de bunu görünce şaşırdım arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazın, bu diziliş kullanılabilir mi? Ee, bir yorumlayalım bu beşinci diziliş. Aşağıya yorumlar kısmına beşinci dizilişi nasıl buldunuz diye yazayım ben. Siz de sorun. Harbi bayağı iyiymiş. Ben bunu kullanayım. Bir, bir iki online maç deneyeyim. Yani ne denebilir? Baya orta kafa gol yapılabilir. Ronaldo vurur zaten. Ee, top çevirme yapılabilir. Hızlı top kontra yapılabilir. Hızlı kontra yapılabilir. Hepsi yapılabilir. Şimdi geçelim son dizilişimize. Onu da buradan dizilişi değiştir kısmından e, sizi fazla sıkmadan bulacağım. Neredeydi o? Galiba buydu. dört üç iki bir dizilişi arkadaşlar. Bu dizilişte e, nereden baksan güzeldir. Defans ve hemen bir adam atalım. Şuradan şununla şunu değiştirelim. Şununla şunu şöyle de e, şöyle ha oldu. Evet arkadaşlar, dört üç iki bir dizilişi piramit şeklinde bir diziliş. dört stoper hattının ilerisinde bir tane defans orta saha, iki tane göbek, iki tane ofansif orta saha, bir tane de santrafor. Hızlı top kontra için, top çevirme oyun için ideal bir diziliş. Bu da güzel bir diziliş. Bunu da yorumlar kısmında yorumlamayı unutmayın. Arkadaşlar biraz hastayım ama sizlere videoyu çektim. Ee, buradan bir like'ınızı alırım artık. Yorum yapmayı da unutmayın. Ee, iki bin aboneye de çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna kadar izleyen adam gibi adamlar aşağıya izledim yazsın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz dostlarım.